Yine ben geriye gidiyorum ki birçoğunuz bunu yapmadınız. Bu sefer yaparsınız belki. Yine ben geriye gidiyorum. Yine o elinden bir tanesini çıkartıp girişi yapıyor. Fakat bu sefer ben benim için avantajlı olan tarafa yapıyorum. Benim için avantajlı olan taraf ne taraf? Çıkışın olduğu taraf. Aynen öyle. Onun için kolunun girdiği taraftır. Benim için ise serbest olan taraf. Ben ondan önce davranıyorum. Kola yapışıyorum ve benim için avantajlı tarafa doğru getiriyorum. Yine aynı pozisyon. Kendime doğru çekiyorum. Bu sefer kafamı yere koyuyorum. Vücudumu tamamen yukarıya çeviriyorum. Bakın göğsüm yukarıya dönmüş durumda. Artık zaten ayakları istese de beni kapatma gibi bir şansına sahip değil. Hop bunu dışarıya atıyorum. Tamam. Kafam yerde. Dışarıya doğru kalçamı çıkartırken kafama dikkat edin nereye giriyor. Hop göğsüne giriyor. Kolumu çıkartıyorum. Başlıyorum üzerine gitmeye. Üzerine gidiyorum. Side'a geliyorum. Yine baş altına girdim. Koltuk altına girdim. Side kontrolü bitirdim. Kal öyle gene. Pozisyon bu. Ben geriye ittim. O atağı yaptı. Ben benim için avantajlı tarafa yatırdım. Kafamı yere koydum. Göğsümü tamamen yukarıya çevirdim. Kalçam yukarıda. Köprü kurup yapıyorum bunu. Hala defansı tutmaya devam ediyorum. Ayağımı dışarıya attım. Kalçam dışarıya giderken kafam artık adamın vücuduna giriyor. Niye bunu yapıyorum? Renkliler sussun, sen dahil olmak üzere. Niye bu kafayı buraya sokuyorum? Fikri olan var mı?
Bir daha garda girmesin oğlum.
Ne yapsın?
Bir daha garda girmesin diye hocam.
Başka?
Boğulmasın.
Başka? Başka?
Diğer kolu mu şeyde? Zorda mı bıraktın abi?
Onun bir şekilde atağını etkiliyorum ama hangi atağını?
Üstünüze çıkabilir hocam.
Aferin. Eğer ben kafamı buraya sokmayıp buraya doğru çıkarsam bak adam buraya ne yapacak? Hop üstüme gelecek. Ben biraz evvelki pozisyonda hemen hemen aynısına geri döneceğim. Ama ben dışarıya çıkıp kafamı burada. Ben dışarıya çıktığımda kafamı adamın vücuduna doğru koymaya başladığımda onun üstüme gelmemesini engelliyorum. Gelmek istese bile hala ezip artık onu kontrol edebilirim. Altıma alabilirim. Okey. Tekrara gerek var mı? Mehmet çok şüpheli baktı değil mi? Hadi bir kez daha yapalım. Çünkü bu en çok düşeceğiniz pozisyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Aynı işler devam. Olsun.